Evet.
Yapalım.
Evet arkadaşlar, hangisi, bunlardan mı başlayalım, şunlardan mı? Hangisinden başlıyoruz? Önce hangisine başlıyoruz Taylancığım?
Eline hangisi geliyorsa.
Evet.
Ben karışmıyorum.
Tamam anneciğim, teşekkür ederim. Evet, bu Taylan bize yumurta doldurmuş. Bunları challenge yapmaya çalışacağız. Sizlere tanıtacağız arkadaşlar.
Yumurtamız bayağı az bugün.
Bugün bayağı az, artık yumurta almamız gerekiyor bu eve. Hadi başlıyoruz. Açıyorum. Kırmızıyla başlıyorum. Evet. Ay, oldukça tak tak yapıyor. Açıyorum. Açtım. Aa, bir tane lollipop şekerimiz var. İki tane de Legomuz var. Biz Legolarımızı şöyle koyup küp yapıyoruz arkadaşlar. Onları orada yapıyoruz. Evet, bir tane kırmızı daha açıyorum. Açıyorum. Açtım. Evet, bu kırmızıda da bir tane lollipop şekerimiz var. Burada da iki tane Legomuz var. Çünkü Legolarımızı küp yapmamız için buraya koyuyoruz. Evet, geldim yeşile. Yeşil de oldukça tak ediyor. Evet. Böyle bir tane bir kutu oyuncağımız var arkadaşlar. Yine böyle bir lollipop şekerimiz var. Böyle bir hamur kabımız var arkadaşlar burada da. Evet, sıra geldi bir açık yumurtaya. Açıyorum, açıyorum. En sevdiğim şey var açık yumurtanın içinde. Allah, kırılmasaydı. Evet, açtım. Böyle masmavi bir tane hamurumuz var. Böyle bir tane lollipop şekerimiz var. Oo, böyle bir tane bileziğimiz var arkadaşlar. Evet, benim oğlum oldukça dolu yapmış. Sıra geldi mavi yumurtaya. Mavi yumurtayı açmaya çalışıyorum. Açtım. Evet, böyle bir lollipop şekerimiz. Böyle bir arabamız. Böyle bir hamur kabımız. Evet arkadaşlar, böyle bir tane yumurtamız. Sıra geldi sarı yumurtaya. Evet, sarı yumurta da oldukça dolu. Açayım mı Taylancığım? Açtım. Evet. Böyle bir tane bulaşık telimiz var. Böyle bir lollipop şekerimiz var. Böyle bir tane oyuncak var. Evet, bacaklarım oldukça ağrıyor. Evet, böyle pembeyi sallıyor ama pembe hiç yerinde oynamıyor. Acaba içinde neler var? Ah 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 ah. Böyle bir tane peçetemiz var. Islak mendilimiz. Böyle bir tane arabalı bir kartımız var. Böyle bir tane lollipop şekerimiz var arkadaşlar. Evet. Ay, Taylan nerede toplamış bunu? Bir dakikada doldurmuş. Evet, bu da oldukça dolu. Açayım mı? Açtım. Evet, bir tane yine oyuncağımız.
Bunda sanki şeker yok.
Bir tane de Hamurumuz var. Bir tane kırık şekerimiz var burada da arkadaşlar.
Ha, bunu daha yeni gördüm. Kivili. Kivili
Evet, kivili şeker. Evet, şimdi geldik portakal rengimizi açıyoruz. Oldukça doluya benziyor. Açıyorum. Açtım. Evet, böyle bir tane Lego yine oyuncağımız var. Böyle bir lollipop şekerimiz var. Böyle bir tane hamur kabımız var arkadaşlar. Evet, oldukça dolu. Şimdi geldik maviye.
Oo, çok tık tık yapıyor. Ay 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 ay. Ay evet, böyle bir lollipop şekerimiz. Böyle bir hamur kabımız. Böyle bir tane Legomuz, Legolarımızı şöyle ayrı koyuyoruz ki bunu da küp yapmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, biraz bacaklarım ağrıdı. Şöyle uzatabilir miyim? Çok ağrıdı çünkü. Evet, oldukça cimri Taylan. Camlıya ne koymuş? Aa, bir tane lollipop şekerimiz. İki tane kartımız var arkadaşlar. Evet. Oo, bunda çok cömert davranmış Taylan. Çünkü bunda 3 tane lollipop şekerimiz var arkadaşlar. Bak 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 bak. Evet. 3 tane lollipop şekerlerimiz var. Evet, sıra geldi. Bu da tık tık yapıyor. Evet, bunu da açmaya çalıştık. Evet, bir tane lollipop şekerimiz var. Bir tane hamurumuz var. Bir tane çubuğumuz var. Ay Taylan, çok doldurmuşsun ya. Kollarım yoruldu. Evet. Bu da cimri bir tane Taylan. Evet, lollipop şekerimiz var. Böyle iki tane Legomuz var arkadaşlar. Evet, geldik bugünkü son çerezimize. Açıyorum. Açayım mı Taylan? Açtım. Evet. Böyle bir lollipop şekerimiz var. Böyle bir tane kırmızı hamurumuz var. Evet, bir tane de çubuğumuz var arkadaşlar. Bugünkü oyunumuz da bu kadar. Hoşça kalın, dostça kalın, Taylanca kalın. Ben bir kalkayım ya, dur, dizlerim ağrıdı lan, götüm düşmüş senin ya.